Evet, belki öyle zannediliyor. Allah'ın huzuruna gidince nasıl bir muamele göreceğimizi bilmiyoruz. Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştur Resulullah Efendimiz'e. De ki, bana da size de yarın Allah'ın nasıl bir muamele yapacağını bilemem. Bununla beraber Allah'ın vaadi ortada mıdır? Evet. Müminlere cennet vardır demiştir. İman edip salih amel işleyenlere cennet vardır demiştir. Bununla beraber iman etmeyenlere ebedi cehennem vardır. Allah'a şirk koşanlara ebedi cehennem vardır. Münafıklara cehennemin en alt tabakasında ateş vardır demiştir. <clears throat> Allah'ın nasıl muamele edeceğini bilmememiz gerekir zaten. Bu bilmemek bizim zahiri olarak zannettiğimiz bilmemek değildir. Çünkü nasıl muamele edeceğini biliyoruz. İman edersek, salih amel işlersek, hayra hakka davet edersek, kurtuluşa ereceğimizi biliyoruz. Saadete ereceğimizi biliyoruz. O bunu vaat etmiş. Ama bu nasıl olacak? Onu bilmiyoruz. Orada bizi yani hesaba çekerken nasıl bir hesap bizi bekliyor? Onu bilemiyoruz. Onun muamelesi oradadır. Bir şeyi eksik yapmışız, yanlış yapmışız. Acaba bunu mağfiret eder mi? Acaba rahmetiyle muamele eder mi? Yoksa bunun hesabını sorar mı? Bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Hiç kimse ameliyle cennete giremez. Ancak Allah'ın rahmetiyle girer. Sahabe, ya sen ya Resulallah deyince ben de buyurdu. O zaman hiçbir şey bilmiyoruz. O zaman Allah'ın bize nasıl muamele edeceğini bilmiyoruz. Çünkü işimiz onun rahmetine kalmış. Bu rahmeti nasıl tecelli eder? Ne kadar tecelli eder? Yani bütün yanlışlarımız için mi tecelli eder? Bütün günahlarımız için mi tecelli eder? Bunu biliyor muyuz? Bunu bilmiyoruz. Bunu ondan başka hiç kimse bilemez. Ama onun vaadi bellidir ve ortadadır. Onun için hiç kimse Allah'ın bana nasıl muamele edeceğini bilmiyorum demesi bu açıdan doğrudur. Ama yani imanlı mıyım, değil miyim? Mümin miyim, değil miyim? Müslüman mıyım, değil miyim? Cennetlik miyim, cehennemlik miyim? Allah'a yakın mıyım, uzak mıyım? Bunu bilmiyorum demek, gözünü kapatıp ben körüm demektir. Allah göz vermiş, kulak vermiş, gönül vermiş, kalp vermiş. Bununla beraber vahyini indirmiş, bunu bil dedi. Bunu biliyorsun, bunu bileceksin. Nasıl ki ayet-i kerimede Allah Adem'in belinden zürriyetini alıp Onlara ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde kalu bela şehitna dedik, biz buna şahidiz. Yarın kıyamet günü biz bunu bilmiyorduk, bundan habersizdik demeyesiniz diye. Atalarımız Allah'a şirk koştu, biz de onlara uyduk, tabi olduk demeyesiniz diye. Bunu bilin dedi. O zaman biliyoruz, bilmemiz gerekir. İmanımız var mıdır, yok mudur biliyoruz. Rabbimizi seviyor muyuz, sevmiyor muyuz? Ona teslim oluyor muyuz, olmuyor muyuz? Güveniyor muyuz, güvenmiyor muyuz? Ona şahit olup şehadet ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Onu görüyor muyuz, görmüyor muyuz? Bunu biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman herkes biliyor. Kendini de biliyor, Rabbinin tecellisini de biliyor. Bakmadıysa o başka bir şey. Kör davrandıysa o başka bir şey. Yalanladıysa o başka bir şey. Biliyor. Herkes kendini biliyor. Nasıl bir muameleye layık olduğunu biliyor. Eksiklerini de biliyor, yanlışlarını da biliyor, günahlarını da biliyor. Bununla beraber imanını da biliyor. <clears throat> Küfrünü, şirkini de biliyor. Bakmıyorsa o başka bir şey. Kendi kendini kandırıyor. Bakmıyor. Ondan sonra ben görmedim diyor. Ben iyi, iyi biriyim diyor. Evet. Nasıl bir muamele göreceğimizi bilmiyoruz. İşimiz onun rahmetine kaldığı içindir. O hesabın nasıl görüleceğini bilmediğimiz içindir. Ama kendimizi biliyoruz. İman ehli bilir ki Allah'ın vaadi var, haber vermiş çünkü. Onu biliyoruz. Bugün ey mücrimler ayrılın dedi. Ayrılırken mücrimlerin tarafından mıyız, müminlerin tarafından mıyız onu biliyoruz. Burada neredeysek orada da oradayız. Burada müminlerle berabersek orada da müminlerle beraberiz. Yoksa burada mücrimlerin içinde ol, onlarla beraber ol, onları sev. Belki söyle ben müminlerden olamıyorsun. Sen tercihini yapmışsın. Mücrimlerle beraber olmuşsun. Kafiri seviyorsun, münafıkı seviyorsun, dünyayı seveni seviyorsun, nefsi peşinde koşanı seviyorsun, onlarla beraber oluyorsun. Belki ben Allah dostlarındanım. Ahireti tercih eden, Rabbini tercih eden, onun rızasını, yakınlığını, dostluğunu tercih eden, cenneti tercih edenlerle beraberim belki desen, kendi kendini kandırmış oluyorsun. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey olmaz. Bununla beraber senin ahlakın eğer Resulullah Efendimiz'in ahlakına benziyorsa, onun gibi rauf ve rahimsen, alemlere rahmet olmaya çalışıyorsan, ikram etmeye çalışıyorsan, hidayet olmaya çalışıyorsan, onların gönlünü yapmaya çalışıyorsan, kazanmaya çalışıyorsan, onları Allah'a döndürmeye çalışıyorsan, sen ona yakınsın. Sen ona komşu olursun. Yok, tersi oldu.
Rahmet etmen gerektiği yerde rahmet edemiyorsun. İkram etmen gereken yerde ikram edemiyorsun. İnsanın gönlünü ciddiye almıyorsun, kırıyorsun, dağıtıyorsun, dedikodu yapıyorsun, eleştiriyorsun, küfrediyorsun, hakaret ediyorsun, gıybet ediyorsun, iftira atıyorsun, yeriyorsun, suizanda bulunuyorsun. Belki ben peygambere yakınım. Sen şeytana yakınsın, sen iblise yakınsın. Sen cehennemin içindesin zaten. Senin gönlün cehenneme dönmüş zaten. Sende Resulullah Efendimiz'in güzelliğinden eser görünmüyor. Sana bakan onu görmüyor. 100 tane şahit çağır, her biri senin için şahitlik yapsın. Gör bak sen kimsin anlarsın. Değil sen kendini bilmen, başkaları da seni biliyor ve görüyor, sana şahit oluyor. Evet, kendimizi biliyoruz ama nasıl bir muamele göreceğimizi bilmiyoruz. İşimiz çünkü onun rahmetine kalmış, affına, mağfiretine kalmış. Evet.
Ya Rabbi.